Evet, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Numan Kurtulmuş Bey'in geçen hafta itibariyle mecliste grubu bulunan siyasi partilere ve aynı zamanda grubu bulunmayan siyasi partilere gönderdiği yazı gereğince, talep gereğince meclisimizde terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde kurulacak komisyonda görev alacak milletvekillerimizle ilgili olaraktan e, bir öneri e, talep edilmişti. AK Parti grubumuza yirmi bir milletvekili kurulacak komisyonun sayısal çokluğuyla beraber Cumhuriyet Halk Partisi'ne on milletvekili, e, DEM Parti dört milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi dört milletvekili, İyi Parti dört milletvekili ve Yeni Yol Grubu Partisi dört, üç milletvekili, İyi Parti ve Yeni Yol üç milletvekili ile birlikte temsili sağlanması arzu edildi. Tabii diğer artı tane de grubu olmayan altı tane de siyasi partiye yönelik de birer milletvekiliyle temsili olarak yazı gönderilmişti. Ve bugün itibariyle saat on yediye kadar da bu e, siyasi parti grupları adına bu komisyonda görev yapacak milletvekili listesini e, talep edilmişti. Biz de biraz önce meclis başkanlığımıza e, bu listemizi verdik. yirmi bir kişiden oluşan listemizi ben e, sizlere e, burada okumak istiyorum. Tabii özellikle bu listenin hazırlanmasında yedi bölgemizi temsiliyet noktasında dikkate aldık. Marmara bölgemizden dört milletvekilimiz, Karadeniz bölgemizden iki milletvekilimiz, İç Anadolu bölgemizden üç milletvekilimiz, Güneydoğu Anadolu bölgesinden üç milletvekilimiz, Ege bölgesinden bir milletvekilimiz, Doğu Anadolu bölgesinden üç milletvekilimiz ve Akdeniz bölgesinden de beş milletvekilimizi listemizde yer vermiş olduk. Abdülhamit Gül, Gaziantep milletvekilimiz, Mustafa Şen, Trabzon milletvekilimiz, Kürşat Zorlu, Ankara milletvekilimiz, Hüseyin Yayman, Hatay milletvekilimiz, malumunuz Abdülhamit Gül, hukukçu ve grup başkan vekilimiz, Mustafa Şen, Genel Başkan Yardımcımız, Trabzon, Ee, Kürşat Zorlu, Profesör Doktor hocamız, Ankara milletvekilimiz. Ee, Profesör Doktor Hüseyin Yayman, Hatay milletvekilimiz. Cüneyt Yüksel, Profesör Doktor, Adalet Komisyonu Başkanımız, İstanbul milletvekilimiz. Sunay Karamık, Adana milletvekilimiz. Selami Altınok, Erzurum milletvekilimiz. Kemal Çelik, Antalya milletvekilimiz. Mehmet Sait Yaz, Diyarbakır milletvekilimiz. Mahmut Atilla Kaya, İzmir milletvekilimiz. Şengül Karslı, İstanbul milletvekilimiz. Mehmet Şahin, Profesör Doktor, Kahramanmaraş milletvekilimiz. Ayşe Böhürler, Kayseri milletvekilimiz. Radiye Sezer Katırcıoğlu, Kocaeli milletvekilimiz. Tahir Akyürek, Konya milletvekilimiz. Ali Kıratlı, Mersin milletvekilimiz. Cevahir Asuman Yazmacı, Şanlıurfa milletvekilimiz. Gökhan Diktaş, Tekirdağ milletvekilimiz. Burhan Kayatürk, Van milletvekilimiz. Abdurrahman Babacan, Malatya milletvekilimiz. Ersan Aksu, Samsun milletvekilimiz. Çoğunluğu hukukçu, siyaset bilimci, toplum bilimci e, olmak üzere e, milletvekillerimizi belirlemiş olduk ve meclis başkanlığımızı da biraz önce sunduk. Ben komisyonun hayırlı olmasını diliyorum. Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda inşallah aziz milletimize, ülkemize yararlı çalışmalar yaparlar, güzel kararlar alırlar. Biz de en üst seviyede AK Parti grubu olarak komisyon çalışmalarına destek vereceğimizi ifade etmiştik. Her türlü çalışmanın, ülkemize yarar getirecek çalışmanın, aziz milletimize yarar getirecek, hizmet edecek her türlü çalışmanın yanında olacağız. En üst seviyede inşallah destekleyeceğiz. Bugün itibariyle diğer siyasi parti grupları da listelerini vereceklerdir ve meclis başkanımız inşallah önümüzdeki hafta ilk toplantısını yapmak suretiyle de kendi çalışma usul ve esaslarını da belirleyeceklerdir. Ben komisyonumuzun ülkemize, aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Soru var mı?